Ford Tourneo Custom aracı kaçırmış bulunmakta. Aracı yerine çekeceğim diye aldım. Bir tur atayım bari. Arkadaşlar dün bir video attım. Hatta iki tane attım. Telif yedi. Teyip de çaldığından dolayı şurada çaldığı için müzik, bir de arkadan ben koymuştum. Telif yedim orada. Daha müzik atmıyorum. Emniyet kemerini takalım. Kanal böyle şeyler yapacağım. Araba kaçırma vesaire, araba hakkında bilgiler. Böyle işler yapacağım. Böyle her kanalda olduğu gibi mesela gazlama vesaire, yanlama. Zaten bugün bir yanlama videosu attım. Toyota Corolla 1.4'te bulunan bir yanladım köy yolunda. 18 saniye zaten bir şey. Fazla değil, fazla atmak istemedim. Çok video attım dün. Fazlasıyla telif yedim. Arabadan biraz bahsedeyim. Araba 155 beygir, 385 tork, 2.2 Ducati motor. Güzel araç, bastı mı gidiyor. Zaten az basarım. Fena gitmiyor yani. Kimseye özentim vesaire de yok. Kendi yaptığım işi seviyorum. Yeni bir yola adım attık Allah'ın izniyle. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bizim temennimiz. Şöyle az bir dokunayım gaza. Direkt zaten araba direkt kafa kaldırıyor.
Araba dediğim gibi bayağı atik bir araba. Bayağı yani kendi gazı dokunduğun anda alıp gidiyor. Şöyle az gaza dokununca direkt yapıştırıyor koltuğa. Yani hiç minibüs tarzı bir araba değil. Altındaki yatan motor ama çok güzel gidiyor. Ya şu transporter vesaire onlar kalkışta zaten her türlü alıyor da araçta şöyle bir şey var. Hız limiti var araçta. Ford'un koyduğu. 164'ü geçmiyor. Niye bilmiyorum. Öyle bir şey koymayı düşünmüşler, koymuşlar. Şimdi zaten bir gaza dokunayım şurada. Şu an durur vaziyette. Araç çok çok iyi gidiyor ya. Bayağı iyi gidiyor. Alış gidiş falan. Biraz ESP, ASR vesaire o sistemler var. Biraz o kötü. Yoksa ama bayağı güzel. Bu arada arabayı fazla zorlamak istemiyorum. Araç geliyor. Aşırı çukur orası ya. Bayağı güzel ya. Başka araçlar da alacağım arkadaşlar. Sadece bu değil, otobüs bile gelecek. Otobüs de getireceğiz. Sadece bu arabayla sınırlı değil. Kartal kaçırdık. Corolla kaçırdık. Bunu kaçırdık. Bir daha söylüyorum, bu araç Ford Tourneo Custom. 5+ bir araç. Zaten illa görmüşsünüzdür. Araç güzel araç ya.
Bu arada araçla farklı yerlere de gideceğim zaten. Sadece buralar değil. Bugünlük sadece bura olsun. Başka günler farklı yerlere gideceğim. Yani herkesin dolandığı bir alanda değil. Hep farklı farklı yerlerde dolanacağım. Zaten kaçırma dediğin öyle olması lazım. Benim fikrimce. Bugün sadece ufak bir böyle konuşmalı video çekmemiştim. Kanala abone olursanız tekrar diyorum beni çok mutlu edersiniz. Ben de bu işi daha iyi, daha hevesle yaparım. Çünkü izlenme sayısı geldi mi, abone olundu mu insanın yapası geliyor, beğeni geldi mi. Ne yapaysın dayı yolun ortasında. Gaza bastım şu anda. Bayağı iyi ya. Şimdi tanıdığa da rast gelmek istemiyorum. Babası falan yaparlar.